Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Haftaya piyasalar hızlı başladı. Borsa sadece tabii ki diğer piyasalar değil. Tahvil faizi de yükseldi bayağı. Gösterge tahvil bugün ihaleye rağmen yükseldi. Faiz %36 yükseldi. Yani o kadar garip yükseliyor ki gösterge tahvil. Bunlar hakkında yorum yapmak çok zor. Ama hissesenedi piyasası coşkuluydu bugün. Özellikle bazı spesifik firmalarda çok ciddi alışlar oldu. Tavana kilitlendi diyebiliriz. Şimdi bunlar neden oldu? Biraz bunlar üzerinde duralım. Evet, piyasa gerçekten hafta sonu yaşananlardan sonra borsa düşer, faizler biraz daha yükselir, dövize alış gelir diye tedirgin olan bir kesim vardı. Onların aksine piyasa sabah zaten direkt pozitif başladı bir miktar. Arkasından gün içerisindeki gelişmelerle birlikte Muharrem İnce'nin istifa edip ya da yarıştan çekilip Millet İttifakı lehine karar açıklayacağı söylentisi dolaştı. Aslında öyle bir şey yoktu. Daha da hızlandı alışlar. İşte neler alışa hızlandı? İşte daha çok muhalefete yakın sermaye grupları ki öyle bir şey yok aslında arkadaşlar. Böyle kategorize etmek doğru değil. Ama hani piyasada algılanan o tarz firmalara alış geldi. İşte önce gün içerisinde Koç Holding gibi, Tofaş gibi bazı market, parakende market işi yapan firmaların hisseleri, işte Bimaş'tı, Migros'tu, bunlara alış geldi. Bunlara tabii sınırlı bir alış geldi. %2, %3 ki geçen haftalar çok gergin ve sıkıntılı seanslardan sonra böyle alış gelmesi şey oldu, biraz hani sürpriz oldu. Ve o alışlarla birlikte henüz piyasada coşmadan bankalara biraz alış geldi. Banka endeksi zaten şimdi ekrana da veriyorum. Banka endeksi belli bir seviyede duruyordu aslında. Normal BIST 100 endeksi kadar düşmemişti. Ve oradan çok ciddi bir alış geldi. Akbank, Garanti, işte İşçi, Yapı Kredi gibi piyasanın belli başlı en büyük 4 özel bankasına alışlar geldi. Diğer kamu bankalarını da aldılar. Yani işte Halkbank, Vakıfbank onlara da alış geldi ama asıl bunlara alış geldi. Bir de Türk Hava Yolları'na ilgi vardı. Biliyorsunuz Türk Hava Yolları da piyasanın yönlendiren hisse senetlerinden biri. Yani hem ilgi görüyor hem ucuz hem de alış gelirse ilk önce oraya geliyor. Hem yabancı var hem yerli var. Bütün fonların içinde olduğu Türkiye'nin amiral gemisi diyebileceğimiz bir markası. Gerçekten de öyle. Türkiye'nin işte gurur duyduğu bir firma, uluslararası bir firma, rekabette de önde. Son yıllarda her ne kadar performansı düşse de hissesenedi cazip tabii ki. Bakıyorsunuz FK oranına, gelirlerine, yurt dışı gelirlerine, döviz bazlı hacminin büyümesine oranla hissesenedi fiyatı tabii ki makul gözüküyor ve oraya da ciddi talep geliyor. Zaman zaman işlem hacminin en çok işlem hacmi yapılan hissesenedi olarak dikkatimizi çekiyor. Oraya da talep geldi. Seans başı bunlara talep gelince piyasa bir dengelendi. İşte demin de dediğim gibi Muharrem İnce haberleri piyasaya Dökülünce İş Bankası öncülüğünde bankalara ciddi bir alış geldi. İş Bankası aslında gidiyor daha çok. Biliyorsunuz İş Bankası CHP'nin iştiraki gözüküyor. Yönetim biraz daha muhalefete yakın, CHP'ye yakın. O yüzden hani AK Parti ile şey uyuşmuyor, kimyaları uyuşmuyor diye de böyle bir bakış açısı var. Arkasından hızlı bir alış geldi ve İş Bankası tavana doğru giderken İş Bankası grubu diğer hisseler, Şişecam, işte Soda, onlara da alış geldi. Seans boyunca Doğan Holding hissesi de mesela popülerdi bu anlamda. Herkes bu şekilde bakmaya başlayınca aslında böyle başlamadı yani endeks. Yani endeks her halükarda bu hafta yukarı olması gerekiyordu. Aslında geçen hafta bunu yaşayacaktık ama biraz gerilimler olunca işte iktidar ortaklarının açıklamaları, provokasyon kokusu, hafta sonu ne olacağına dair beklentiler ve büyük mitingleri görmek istedi insanlar. Hafta sonunda mitingleri görüp kendilerine göre bir karar verince ve istatistiklere de muhalefet bloğunun da önde olduğunun artık tescil edilmesiyle insanlar hisse senetleri alırız biz böyle gireriz yeni seçim dönemine diye karar verdiler. Zaten şöyle düşünelim. Diyelim ki muhalefet grubu kazanamadı, iktidar yine devam ediyor. Yine hisse senetlerine yine bir şey olmaz. Tek sorun ondan sonra yabancı sermaye girişi yine aynı şekilde kısıtlı olacağı için bu döngüyü nasıl devam edeceğiz? Yine gerilim, merilimli ama hisse senedi piyasasına teşvik edici bir ortam devam eder diye düşünüyor herkes zaten. Yani her halükarda hisse senedi piyasası iyi olacaktı. Yine iyi oldu ama tabii ki muhalefet bloğunun daha modernist, daha böyle hukuku, özgürlükleri ve uluslararası normları kabul eden bir tarafın seçiliyor olma ihtimalinin olması tabii ki hisse senedi piyasasına daha bir güven veriyor. Yabancı yatırımcılara daha önünü açan bir alan yaratıyor. Bu arada JP Morgan'ın da bir raporu var. O rapora göre eğer muhalefet bloğu kazanırsa endekste işte 12.000 gibi böyle afaki bir rakamdan bahsediyor. Yani şu anki seviyenin neredeyse 3 katı üstüne endeks performansı bekleniyor mesela. Yani bu da göz ardı edilmemesi lazım. Şimdi böyle bir beklenti varken Millet İttifakı da öne geçmişken, hani istatistiksel olarak söylüyorum, yoksa bizim bir gözlemimizden değil. Böyle bir durum varken tabii ki endekse ve endeksi taşıyan büyük hisselere alış gelmesi gayet normal. Böyle bakmamızda fayda var. Endeks grafiğini ekrana verince zaten çok önemli bir seviyeden döndü endeks. Geçen hafta biliyorsunuz bu sarı çizginin altında bayağı bocalıyordu. Ve bu sarı çizginin altından yukarı doğru çekmesi gerekiyordu piyasayı. Onun altında ısrarla cuma günü tuttu piyasa ama onun altında kalması hiç sağlıklı değildi. Buradan çok güzel bir rebound dediğimiz, yani geri dönüş yaşadı piyasa. Bundan sonraki direnç nerede derseniz, yani en yakın direnç 4770'lerde, yani bayağı arada bir boşluk var. Eğer piyasa bu hızını bu hafta alırsa 4770 hatta 4800 lira kadar tırmanabilir. 200 günlüklük ağırlıklı ortalamada 4800 5, 4810'larda geçiyor. Oraya kadar yükselebilir endeks. Şu kırmızı aşağıdan gelen grafiğin devamını kastediyorum. Öyle olunca da endeks biraz toparlamış ve rahatlamış olur. Ben aslında 6000'lere doğru bir hareket bekliyordum ama ortam çok gerilince ve kamuoyunda başa baş gidiyor bu seçim gibi bir algı yaratılınca işte o bir stres yarattı. O yüzden endeks yeterince toparlayamadı. Bir de en önemli faktör pro Erdoğan sermaye dediğimiz Erdoğan taraftarı grupların Erdoğan'ın gidişine inanmaları, kalışına değil gidişine inanmalarından dolayı ciddi satış geldi. Bu da endeksin zamanından önce düşmesine ve seçim öncesi bu yaşadığımız handikapları yaşamasına sebep oldu. Şu an eğer endekste işlem hacmi yok gerçi. Hani bakınca işlem hacmi yok. Yine 42 milyar TL dünkü gibi, cuma günkü gibi yani. Cuma günkü düşüşün işlem hacmi kadar bugün çıkıştaki işlem hacmi var. O da belli hisselere odaklanmış durumda. Orada da size söyleyeyim mesela birinci sırada Türk Hava Yolları var. 3,5 trilyon, 3,5 milyar. Kardemir D var. O sabahleyin bayağı yükselmişti. Onda da ciddi bir işlem hacmi var. 2,5 milyar TL. İşte Ereğli var sonra 2,2. İşçe var 2,1. Şişecam var 1,9. Kozal, Yapı Kredi öyle devam ediyor. Tabii işlem hacmi yeterince yüksek olmayınca para girişi bu eksik olduğu anlamına gösteriyor, getiriyor, söylüyor bize. Endekste çok hani böyle yükselir mi artık buradan, çılgınca gider mi onu da söylemek zor. Tabii şu an endeksin hızlı yükselmesini tetikleyecek ya da ona destek verecek bir diğer olgu da eğer alış olursa, tabii alış gelirse satışın olmaması. Kamu eliyle fonlara alınan varlık fonu dediğimiz grubun satın aldığı hisseler ve piyasadan alınan diğer majör hisse senetlerinin satışları azaldı. Çünkü niye? Belli gruplar çekti o hisseleri kamu eliyle, bankalar, kamu bankaları ve diğer özel sektör fonlarıyla, emeklilik fonlarıyla bunlar çekildi. Dolayısıyla şu an satılabilecek hisse miktarı çok majör bir şey olmadıysa yok pek yani. O olmayınca da alış gelince psikoloji döndüğü için başkaları da satmak istemiyor. Dolayısıyla piyasa yukarı hızlı gidebilir. Burada önemli olan dış kaynağın hızlı gelmesi. Yani hem yabancı sermayenin hem de dışarıya parasını çıkaran yerli yatırımcının hızlıca piyasaya dönmesi gerekiyor. Dile kolay 5 milyon yatırımcımız var. Tabii ki hepsi aktif değil ama bu 5 milyonun hani muhakkak olumlu bir tortusu bundan 2 sene öncesine göre daha fazla olacaktır. Bu olumlu tortu da piyasaya çok ciddi bir anafor, bir ivme yaratacaktır ve fayda sağlayacaktır. Yine grafiğimize bakarsak işte tam bu noktadan gelecek olan alış grafiğimizi işte en azından bu sarı yukarıdan 100 günlük ağırlıklı ortalama, pardon 22 günlük ağırlıklı ortalama bu sarı grafik oraya kadar gitmesi, yani o da yaklaşık 4760, 4760, 4800, yani bu aralıklara kadar gitmesi lazım endeksin diye düşünüyorum.
İşlem hacmi düşük olmasına rağmen. Çünkü belli hisselerde yine talep gelir. Fakat seçimden önceki Perşembe, Cuma o günler biraz dikkatli olun. Çarpılabilirsiniz. Günlük alışa girmeyin. Hani malı taşıyıp seçime öyle geçmek istiyorsanız hiç bakmayın. Ha yok taşımak istemiyorum diyorsanız o günlere girmeden, Perşembe, Cuma'ya girmeden hisselerinizi satmanız lazım. Niye? Çarşamba günü satınca Cuma günü parayı alıyorsunuz. O gün işte vadeliden şuradan buradan para çekerek veya başka türlü döviz veya dövize benzer enstrümanlara yatırabilirsiniz seçim öncesi. Bu sizin son şansınız oluyor. O yüzden çarşamba gününe kadar ne yapacaksanız yapın, nakde geçiyorsanız. Seçime eğer girmek istemiyorsanız hisse senediyle. Ben hani seçime hisse senediyle girmek ya da girmemek arasında çok büyük bir şey yaratmayacağını düşünüyorum. Pazartesi seçimden sonra yine cuma günkü fiyatlarda satış fiyatı verir bence. Çünkü muhtemelen çok çekişmeli bir seçim olacak ya da çok büyük bir farklı olacak. Çekişmeli olursa pazartesi günü biraz belirsizlik olabilir ama yine de ortam yumuşak olur. Büyük bir fark olursa hangi yönde olursa olsun zaten sonuçlanmış olacak. Pazartesi sabah herkes belli şeyleri realize etmiş olarak piyasaya başlayacak. Bu yüzden hani böyle strese girmeye gerek yok ama ben yine risk almak istemiyorum. Çok majör bir seçim. Ne olur ne olmaz diyorsanız çarşambaya kadar hisselerinizi satın. Hani satamayabilirsiniz. Belki o fiyat oluşmaz, eliniz gitmez. Cuma günü de satıp hafta sonu daha rahat edebilirsiniz ama bu ne kadar sağlıklı olur size bırakıyorum takdiri tabii. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir hani benim bakış açımla olayı görebilmeniz açısından söyleyebileceğim bir şey. Tabii bu arada yurt dışı piyasalar da dengeli. Onun da biraz olumlu katkısı var piyasalara. Bizim piyasa son haftalarda yurt dışı piyasalara bayağı duyarlı. Bu duyarlılık onun yurt dışı piyasalarla paralel hareket etmesine sebep oluyor. Bunu da dikkate almanızda fayda var. Bu hafta yani yurt dışı piyasalarda anormal bir şey beklemiyorum ben olumsuz yönde. Dolayısıyla hissesenedi piyasası Türkiye açısından da pozitif seyredebilir. Bir de tahvil faizleri ve dövize tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün bir ara dövizde bir 19.70'lere kadar falan bir aldılar, sonra geri verdiler. Hatta <laughs> şaka yaptık. Acaba muhalefet geliyor, borsa yükseliyor, iktidarın ekonomi yönetimi borsa yükselmesin, bu muhalefet panayır haline çevirmesin borsayı diye mahsustan mı yapıyorlar diye böyle bir espri yaptık. Tabii ki öyle değildir, öyle bir şey olmaz. Bir alım gelmiştir, o an çubuk yükselmiştir, sonra geri düşmüştür diye düşünüyorum. Böyle bakıyorum. Evet, bütün bunları bir araya koyunca hissesenedi piyasasındaki bu canlanma bugüne mahsus mu değil mi? Yarın sabah bir daha anlayacağız. Tabii siz bu videoyu belki sabah seansta izleyeceksiniz veya bir sonraki gün izleyeceksiniz. O yüzden dediğim gibi salı, çarşamba günü piyasadaki hareketlere dikkat ederek malınızı satabilirsiniz. Perşembe, cuma biraz daha kafanız rahat girebilirsiniz. Perşembe, cuma vadeli piyasalardan veya fonlarla, şunla bunla dövize endeksli bir şey satın alabilirsiniz veya likit kalabilirsiniz. Riskinizi minimize edip seçim sonrasındaki haftaya bir hazırlık içerisine girebilirsiniz. Bunun yanında hani piyasalarda Birçok faktör var. Tabii siyaset daha ön planda, provokasyonlar var. Bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Artık bizim olaya demokratik tercihler gözüyle bakmamız gerekiyor. Yani demokrasi gereği bir parti seçilir, görevini yapar. Onun seçmen yapamadığına kanaat eder, değiştirir yani. Bu kadar basittir yani. Bunu böyle işte vatan hainleri, bilmem ne düşmanları, şudur budur diye kategorize etmek demokrasilere özgü bir şey değil. Bu diktatörlere ya da az gelişmiş ülkelere, toplumlarının seviyesinin düşük olan kesimlere özgü bir şey. Kitlelerin buna inanması da ne yazık ki üzücü. Çünkü yani düşmanlaştırılacak bir siyasal parti olamaz. Zaten sistem kendi kanunlarıyla, yönetmelikleriyle, anayasayla kurulmuştur. Partiler de bu anayasaya göre kurulmuş partiler. Bütün partiler anayasaya uyacağına zaten söz veriyor ve o yani parti tüzüğünde de bu hukuka bağlılık, yasalara bağlılık, anayasaya bağlılık, işte Türkiye'nin temel ilkelerine bağlılığı zaten beyan ediyor. Hangi parti olursa olsun, hangisi olursa olsun hepsinin tüzüklerinde bu var yani. Açın internetten okuyun, göreceksiniz. Dolayısıyla hepsini vatan haini şu bu falan diye ilan eden siyasetçiler büyük bir aymazlık içerisindeler ve aslında suç işliyorlar ötekileştirdikleri için. Yani normal hukuk sistemi gelişmiş Batı toplumlarında bir siyasal gruba, bir kişiye, bir partiye, bir derneğe, bir örgüte, yani legal bir örgütten bahsediyorum. Yani işte bu sendika olabilir, işte başka bir NGO dediğimiz hayırsever bir kuruluş olabilir, vakıf olabilir. Bunlara işte terörist demek, onları ötekileştirmek, işte ayrımcılığa tabi tutmak, yok işte o şu mezheptendi, o şu ırktandı deyip aşağılamak suç. Yani suç bu gelişmiş ekonomiler ve toplumlarda suç olduğunu herkes biliyor. Lütfen siz de Google'a bakınca bundan suç olduğunu görebilirsiniz. Türkiye'de de suç aslında. Türkiye'deki mevcut yasalara göre bile suç. Ama uygulayan yok. Zaten en büyük siyasi makamlar bunları çok rahatlıkla ve pervasızca uyguladığı için biz bu suçları göremiyoruz. Yani bu suçlarla ilgili soruşturma açılamıyor. Savcılar harekete geçemiyor. Polisler gerekli takibat yapamıyor. Mahkemeler bununla ilgili karar veremiyor. Çünkü niye? <laughs> Zaten dokunulmazlığı olanlar her gün bu suçtan işliyorlar. Dokunulmazlığı olan değil yani dokunulmazlığı olan ama aynı zamanda hukuki dokunulmazlığı olmayan, sadece partili diye, iktidara yakın diye bu suçu işleyenler her gün işlemeye devam ediyor. Bakan düzeyinde, işte farklı farklı makamlar düzeyinde bu suçlar işleniyor ama kimse kalkıp işte sen bu suçu işliyorsun, yanlış yapıyorsun diyemiyor. Kimse soruşturma açmadığı için kimse de kendine çeki düzen vermiyor. Ama bunların suç olduğunu bilelim. Bunlar yarın öbür gün bu kişilere soruşturma olarak, ceza olarak dönebilme ihtimali var mı? Var bence.
Türkiye'de çok önemli şeylere gebe olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin çok önemli şeylere gebe olduğunu düşünüyorum. Bu seçim süreci öyle veya böyle geçecek. İktidar değişmezse bile Türkiye'de çok önemli şeyler değişeceğine inanıyorum. Hukuka ciddi bir dönüş ihtiyacı var. Susamışlık var. Bununla ilgili çabalar ve çalışmalar olacağını ve er veya geç Türkiye'nin hak ettiği, yani insanlarımızın hak ettiği o hukuk düzenine, adil ve mutlak özgürlük düzenine kavuşacağına inanıyorum. O yüzden lütfen oy verirken de bunlara dikkat edelim. Kendimize iyi bakalım. Ben kısa short videolar bu hafta içerisinde yayınlayabilirim. O arada değerlendirme yaparız yine borsa, piyasa, siyasi gelişmeler. Short videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.